Ahiretteki huriler şöyle anlaşılıyor şeylerde, yani meallerde, tefsirlerde falan. Cennete giden erkeklere verilen odalık gibi anlatılıyor. Böyle bir şey yok. Yani huriler hem Kur'an-ı Kerim'de hem Peygamber Efendimiz'in sünnetinde cennete giden kadına da erkeğe de verilecektir. Cennete giden herkese verilecektir. Bu nedir? Bu, bunlar hizmetçidir. Bunlar hizmetçidir. Yani yakın hizmeti yapanlardır. Peki cennete giden kadınlarla huriler, mesela hurileri çok güzel olarak Cenab-ı Hak anlatıyor. Ama cennete giden kadınların güzelliğini anlayabilmemiz için bir örnek yok dünyada. Yani falanca gibi filanca, işte iri gözlü, işte şöyle göğüsleri, vücudu şöyle beyazdır falan. Bunu dünyada gördüğümüz kadınlara benzeterek Cenab-ı Hak anlatıyor. Fakat cennete gidecek kadının ve erkeğin benzetileceği bir şey yok. Bununla ilgili ayetler var. Bu şeyde Nebe suresinin internette de var zannedersin. Var mı Yahya internet? Yok mu? Koymadık mı? Neyse. Yani bu otuzuncu cüzün mealinde bunların detayları var ama hurilerle ilgili derslerimiz var. Oradan şey yapabilirler, bakabilirler. Cennete giden kadınlarla bu hurilerin karşılaştırılması mümkün değil. Dolayısıyla orada bu huriler ne kadının ne erkeğin, yani şey değil, öyle odalık olarak değil, sadece hizmetçi olarak kullanılıyor. Başka bir şey değil. Yani orada işte bu hatalar falan burada hep anlatılıyor. Bizim o sohbetlerimizde de vardır. Çünkü o çok zaman alır.